Tuğba Özay geliyor.
Harikasın Marmaris. Elleri göreyim. Seni seviyorum, seni istiyorum, işte söylüyorum dinle. Seni seviyorum, seni istiyorum, işte söylüyorum dinle. Ya yerim ben seni. Çok tatlısınız. Sizler buradan harika görünüyorsunuz. Bizler oradan nasıl görünüyoruz? Çok teşekkür ediyorum efendim. Hadi bakalım coşmaya hazır mıyız Marmaris? Ver coşkuyu o zaman. Bela geldik bugünlere, kimse sormadı.
Bu gece dilimde adın tek bir hece. Aşk, aşk, aşk sadece. Sendeki güzellik bu ne hırs.
Aşkım, en özel çocuğu seçmişim ben. Ona lütfen kocaman alkış.
Herkese mutlu yıllar. Sağlık!
Zıpla! Zıplamaya güzellik. Marmaris, Marmaris! Fethiye, Zıpla! Antalya, Zıpla! Kemer. Sadece minik Zehra'mız değil ki Zehra'nın da yaklaşık sekiz aydır yürütülen bir kampanyası var. Lütfen devletimiz tüm S M A'lı çocuklara sahip çıksın. Zehra'nın ailesinden herhalde değil mi? Babası, ah babasısınız.
Bugün e, Tuğba Hanım e, kermesimize teşrif etti. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kampanyamızın başından şu ana kadar e, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay, tüm belediye personeli ve Marmaris halkı, hepinize çok çok teşekkür ediyorum Tuğba Hanım'ın huzurlarında. Ayrıca e, kampanyamız Tuğba Hanım da dediği gibi sekiz aydır devam ediyor. Ama biraz yavaş ilerliyoruz. Hepinizden bir kez daha rica ediyorum. Hem Zehra'nın Instagram sayfasını takip etmeniz, hem Zehra'ya biraz daha destek vermeniz. Çünkü her geçen gün Zehra biraz daha kas kaybediyor. Zehra'yı bugün buraya getirmek isterdim ama maalesef durumu iyi olmadığı için getiremedim.
Zehra yazıp kırk sekiz sıfır ikiye gönderdiğiniz zaman yirmi liralık bağış yapmış oluyorsunuz. Evet. Gibi baktım, güneş gibi doğdum. Çok güzel bir akşam bu akşam Marmaris'ten. Sevdiklerinize sıkı sıkıya sarılın şu an. Of, şimdi var ya öyle bir şarkı geliyor ki. Bu şarkıda da Marmaris'te kaç tane şarkı yazılmıştır? Olmayan bizden değilin sözleri de bana. Sayın Başkanımız geldi.
Marmaris'e koş, Marmaris'e koş, Marmaris'e. Haydi kızlar. Hemen tatile çıkmalıyım, kumsala bir güzel uzanmalıyım. Marmaris Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay ve değerli yardımcısı İhsan Beyefendi. Lütfen kocaman alkışlar. Böyle genç, dinamik, güler yüzlü, cumhuriyetçi. Sayın Başkanım, sizi sahneye alabilir miyim? Efendim çok şıksınız, hoş geldiniz.
Biz birbirimize başta güvenerek, devamında ulusumuzun, yurdumuzun farklı yerlerinde yaşayan insanların da desteğiyle tüm bu olumsuzlukları, sıkıntıları bir şekilde bertaraf ettik. Yaralarımızı iyileştirdik ve iyileştirmeye devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine tekrardan sımsıkı sarılaraktan biz ikinci yüzyılımızı gerçek anlamda demokrasiyle, gerçek anlamda cumhuriyetle ve gerçek anlamda Atatürk sevgisiyle taçlandıracağız. Ve bu konuda Marmaris sonuna kadar üzerine düşeni yapacak. Ve bunu hep birlikte yapacağız. Ve ben bunu her hemşerimin yüzüne baktığında, gözüne baktığında çok rahat görebiliyorum. Ve bize de zaten bu güler yüzü buradaki tüm Marmaris yaşayanlarımız veriyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Çok sağ olun. Seviyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Hemen tatile çıkmalıyım. Kuşadası ya da Marmaris'e koş, Marmaris'e koş. Atatürk'ün ilkelerinden asla ve asla sapmadan aydınlık yarınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni yılınız kutlu, mutlu, umutlu olsun. On yılda her savaşta
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın taşa.